Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Geçen videoda izlediyseniz şahit olmuşsunuzdur. Patlıcan tohumlarını bu plastik bardaklara aktarmıştık, ekmiştik. Biraz bekleyecektik çıkmalarını. Görmüş olduğunuz gibi patlıcan tohumları filizlendi. Biz 7 tane falan tohum bırakmıştık. Bakalım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 fire de vermemişiz. Tohumların hepsi filizlenmiş. Maşallah diyelim. Bunları eğer Nisan ayının ortasında havalar güzel giderse toprağa aktaracağım. Eğer biraz daha hani havanın ısınması zorlaşırsa Mayıs ayını bekleyeceğim. Ama geçen seneki gibi geç kalmadan ekmek istiyorum. Zamanında patlıcan yemekleri yemek için. Bir de karpuz çekirdeği zor filizlenir demiştim. Kendini göstermeye başlamış. Maşallah, subhanallah. <laughs> Karpuz sevdiğimiz meyvelerden. Yazın güzel gidiyor sıcak havalarda, soğuk soğuk, sulu sulu. Diğerleri de inşallah çıkacak Allah'ın izniyle. Onları da toprağa aktaracağız. Nisan'dan sonra ya da ne bileyim Nisan sonu olabilir. Mayıs başı olabilir. Bu tür videoların devamını izlemek istiyorsanız beğenmeyi unutmayın, abone olmayı unutmayın. Hayırlı günler diliyorum.